Evet, Ankara'da kapalı bir hava var. Bu havada kuş uçar mı? Günün hangi saatinde uçmaları lazım? Bu konularda bilgimiz yetersiz.
Hi darlings. Herkese merhabalar. Nasılsınız? Her şey nasıl gidiyor? Umarım çok iyisinizdir. Size yine Londra'dan merhaba diyorum. Mayıs ayı olmasına rağmen oldukça rüzgarlı bir hava var şu an. Gördüğünüz üzere montla falan dolanıyoruz. Şimdi bu video çoğunuzun uzun zamandır heyecanla beklediği ve bizden çok istediği bir video olacak. Kuşlarımızın uçum videosu. Bir süredir kuşlarımızı uçuruyoruz, alıştırmalar yapıyoruz ve çok güzel uçmaya başladılar. Özellikle bize İstanbul'dan Fahri Bey'in hediye ettiği çift güvercinler harika uçuyorlar. Gerçekten aşırı beğendik. Onların hepsinin görüntüsünü sizinle paylaşacağım. Ama <laughs> öncelikle size anlatmak istediğim bir şey var. Bu İstanbul'dan gelen İstanbul güzelleri koyduk onların adını biliyorsunuz. Bizi bir gün çok korkuttular. Şöyle bir şey oluyor. Bildiğiniz üzere bize gelen tüm güvercinleri önce karantinaya alıyoruz. Karantinada beklettikten sonra asıl kümesimize geçiriyoruz. Ve orada sonra diğer hayvanlarla kaynaşıyorlar. Bu İstanbul'dan gelen çiftimizi de karantinaya almıştık. Karantina süresi bittikten sonra kümesimize aldık. Bir süre orada vakit geçirdiler. Sonra bir gün <laughs> babam sabah erkenden kalkıyor, işte güvercinleri hani havalandırmaya çıkıyor. Güvercinleri çıkarttığında da işte tüm diğer kümesteki güvercinler uçuyor. Bu İstanbul'dan gelen çiftimizin kanatları bantlıydı. O yüzden onlar uçamıyorlar. Ama yerde kanat çırpıyorlar ve uçmak istiyor hayvanlar. Sonra babam bakıyor bunlara ve böyle gözde çok masum görünüyorlar. Hani ben bunların kanatlarını açsam da bunlar kaçıp gitmezler. Akıllı hayvanlara benziyorlar. Zaten artık kümese de alıştılar. Hadi bir uçsunlar, çok uçmak istiyorlar falan diyor. Sabah da saat çok erken bir saat. Sonrasında hayvanların kanatlarını açıyor. Onlar artık rahat etsin diye. Tabii bunlar İstanbul'da da uçan güvercinler. Yani güzel uçan güvercinler. Kanatları açıldığı an direkt fırlayıp uçuyorlar. Ama ilk uçtukları zaman bizim diğer güvercinlerimizle birlikte uçuyorlar. Hani bir süre havada kalıyorlar. Sonra yan evin çatısına iniyorlar İstanbul'dan gelen çiftimiz. Ama yanlarında Cingöz de var. Yani 3 güvercin orada duruyor. Sonrasında babam da diyor ki hani bunların yanında zaten Cingöz var. Cingöz evin her tarafını biliyor. Hani hep birlikte bunlar tekrar inerler kümese. Ben artık işte eve gireyim. Hani biraz daha işlerimle oyalanayım falan.
Onları orada bırakıyor. Sonra aradan bir süre geçiyor. Babam bir kanat çırpma sesi duyuyor. Dışarı çıkıyor. Bir bakıyor kümesi kontrole gittiğinde cingöz kümesin içine girmiş. Ama İstanbul'dan gelen çiftimiz yok. Sonra hani bunlar uçan kuşlar olduğu için diyorlar ki herhalde tekrar hani uçmaya başladılar. Bir süre sonra gelir. Saatler geçiyor. Güvercinler yok. Akşam oluyor. Güvercinler hala dönmüyor. Sonrasında tabii hani babam çok üzülüyor. Böyle bir şey olduğu için. Ve kendini de biraz suçlu hissediyor. Ve hani hediye güvercinler olduğu için ve hani çok güzel uçtukları için, havadaki uçuşlarını da çok sevdiği için ayrı bir üzüntü yaşıyor. Ama hani yapacak hiçbir şey yok. Hayvanlar gittiyse gitmiştir diyor. Sonrasında ertesi gün kümese gittiğinde onu bir sürpriz <laughs> karşılıyor. Bir bakıyor, dün kaybolan güvercinler sabah nasıl oldularsa 24 saat geçtikten sonra üstünden tekrar kümese gelmişler. Bizim düşündüğümüz şey şu, güvercinlerimiz biliyorsunuz İstanbul'dan geldiler. Dedik bunlar Bursa'ya kadar gittiler. Ondan sonra yarı yolda vazgeçip tekrar Ankara'ya döndüler. Ama tabii bu bir haber bizi çok mutlu etti. Hani onları tekrar kümeste görmek. Ne kadar güzel uçtuklarını da, hani uzun süreli uçtuklarını da aslında görmüş olduk. Ve 24 saat kümeste olmayıp sonra geri dönen kuş aslında daha iyi. Çünkü hani bundan sonra demek ki bu kuşlar çok zor kaybolurlar diye düşünüyorum. Şimdi sizinle önce şeyi paylaşacağım. Güvercinler bir sonraki sabah geri döndüğünde babamın <laughs> mutluluğunu ve o andaki hani görüntüleri paylaşacağım. O anda çünkü kameraya almış. Ondan sonra tekrar buraya dönelim.
Evet, büyük bir mutlulukla güne başladık. İstanbul güzelleri dün kanatlarını açmıştım. Kanatlarını açınca bir süre sonra ortadan kayboldular. Dün 10-12 saat bütün bölgede İstanbul güzellerini aradık ve bulamadık. Akşama bütün umutlar kayboldu. Dolayısıyla üzgün bir şekilde geceledik. Sabah kalktığımda büyük bir mutlulukla uyandım. İstanbul güzellerinden bir tanesi gelmiş. Bu kümesin çatısına konmuştu. Bir tanesi yine yoktu ama bu umut yeşertti. Bir süre sonra geldiğimizde Diğer İstanbul Güzel'inin diğer eşinin de döndüğünü gördük. Evet, şimdi dün kaybolmadan önce bıraktığımız yerde güneşliyorlar. Çok büyük bir mutluluk.
Evet, bu hikaye de böyleydi. Güvercinlerimizi 24 saat için kaybettik ama <laughs> sonra Bursa'dan tekrar döndüler sağ olsunlar. Şimdi sizi dediğim gibi uzun zamandır beklediğiniz bir videoyla baş başa bırakıyorum. Güvercinlerimizin havadaki uçuş videoları. Bence hani bizim şimdiye kadar böyle uçan güvercinimiz olmadı. Biz genelde damızlık yavru almak için bakıyorduk. Bu kadar havada işte taklalar atan, dönen, sefer yapan güvercinimiz yoktu. O yüzden ilk defa hani güvercinlerimiz bu kadar uzun uçuyor ve biz bunu çok beğendik. Bakalım sizin yorumlarınız nasıl olacak? Siz neler diyeceksiniz? Onu da çok merak ediyorum. Hadi bakalım şimdi güvercinlerimizin uçuşlarını izleyelim.
Evet, şimdi cin gözü İstanbul güzellerini yakalayıp bir uçurmayı deneyeceğim şimdi. Peker ve Nazım o şeyde kalsın. Hatta Nazım'ı da uçurayım. Sadece Peker kalsın. Peker kümeste kalsın. Diğer hepsini alayım.
Maşallah.
Niye uçuyorlar?
Bunlar uçucu kuş. Evet, sabah kendileri havalandı. Bunlar çok güzel uçuyor. İstanbul güzelleri. Evet, harika uçuyorlar. Konuyorlar mı? Yok. Hop. Evet,
Tur atıyor. Nereye gitti ki acaba?
görüntüden çıktı. Ha, oradalar. Aha. Evet. Kondular.
Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen videoyu beğenip kanala yorum bırakmayı ve bize abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ilk düzgün uçuş videomuz oldu. Bundan sonra devamı da kesinlikle gelecek. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Cheers.